Küreselleşen dünyada insanların uğraş alanları genişlemesine rağmen yalnızlık sorunuyla karşı karşıya kalınabiliyor. Teknolojik aletler uzağımızdakileri bize yakınlaştırırken yakınımızdaki insanları da günden güne bizden uzaklaştırıyor. Giderek artan bu yalnızlık sorununu çözmek amacıyla bu alanda çalışma yürütecek bakanlıklar kuran ülkelerin sayısı da gün geçtikçe artıyor. Peki ülkeler neden bu tür bakanlıklara ihtiyaç duyuyor? Sebeplerine geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Birleşik Krallık Başkanlık Ofisi 2018 yılında yalnızlıktan sorumlu bir bakanlık kurmuştu. Başkanlık Ofisi ülke genelinde 9 milyon kişinin yalnızlık sorunuyla yüzleştiğini göstererek bu tür bir bakanlığa ihtiyaç duyulduğunu belirtmişti. Birleşik Krallığın ardından Japonya'da Yalnızlık Bakanlığı'nı kurdu. İki ülkenin Yalnızlık Bakanlığı kurması ülkelerin neden bu tür düzenlemelere ihtiyaç duyduğu sorusunu yeniden gündeme getirdi. 9 milyona yakın kişinin yalnızlıktan mustarip olduğu İngiltere'deki bakanlığın geçmişi İşçi Partisi'nden kadın vekil Jo Cox'un yürüttüğü çalışmalara uzanıyor. 2016'da uğradığı saldırıda hayatını kaybeden Cox, ülkesindeki yalnızlığı azaltmak için bir girişimde bulunmuştu ve ölümünden kısa süre önce bir komisyonun kurulmasına öncülük etmişti. Çalışmalar Ocak 2018'de bu konuda bir bakanlık kurulmasının kararını beraberinde getirdi. Yalnızlıktan sorumlu bakanlık ismi bakanlığının koltuğuna ilk oturan isim Muhafazakar Partili Tracey Crouch oldu. Kararın yayınlandığı gün dönemin Birleşik Krallık Başbakanı Theresa May'in ofisinden yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Çok sayıda kişi için yalnızlık modern yaşamın üzücü bir gerçeği. Yaşlılar, bakıcılar, sevdiklerini kaybetmiş olanlar, konuşacak, tecrübelerini ve düşüncelerini paylaşacak kimsesi olmayanların yalnızlığın üstesinden gelmesi için toplumumuz hepimiz için harekete geçirmesi bakımından bu zorlukla mücadele etmek istiyorum. Jo Cox, ülkedeki yalnızlığın ne seviyede olduğunu anlamış ve kendini bu durumdan mustarip olanlara yardım etmeye adamıştı. Ülkesinde Yalnızlık Bakanlığı kuran diğer bir ülke ise Japonya. Japonya Başbakanı Mart ayında açıkladığı kararla kabinesine Yalnızlık Bakanlığı'nı da eklediğini açıkladı. Alınan karara göre intihar, yoksulluk ve toplumsal münzeviler gibi bir dizi sosyal soruna bağlı izolasyonla birlikte yalnızlık meselesini ele almayı amaçlayan bir görev gücü oluşturacağını belirtti. Yalnızlıkla sosyal izolasyonu önleyen ve insanlar arasındaki bağları koruyan faaliyetleri teşvik etmeyi umuyorum diyen Japonya Yalnızlık Bakanı kendisini bir hayli ağır bir yükün altında bıraktığının farkındadır umarız. Çünkü Japonya verilen görevi layıkıyla yerine getiremeyenlerin harakiri yaparak kendilerini cezalandırdığı bir ülke. Merak edenler için ne olduğunu açıklayıp öyle devam edelim. Japonların 10 asırlık bir intihar töresi olan harakiri kelimesinin anlamı Japonca'da karın deşmektir. Bu intiharı gerçekleştiren kişi bir gün öncesinden hazırlık yapar. En sevdiği yemeği yer, duş alır, güzel kıyafetler giyerdi ve sonrasında KAtana denilen bıçakla karın bölgelerine artı işareti oluştururdu. Bunu yapmalarının sebebi ise kendilerine daha fazla acı hissettirmekti. Bu törenin en önemli kuralı bunu yapan kişinin çektiği acıyı belli etmemesiydi. Bu yüzden kendilerini keserken bağıramazlardı. Çünkü bu uygulama onlar için bir onurdu. İngiltere Yalnızlık Bakanı'nın böyle bir riski yok ama Japonya Yalnızlık Bakanı'nın var. Japonya Yalnızlık Bakanı bu uygulamaya mecbur kalmamak için Japonya'daki intihar vakalarını azaltmak zorunda. Yalnızlık Bakanlığı ya da Mutluluk Bakanlığı kuran ülkeler neden bu tür bakanlıklara ihtiyaç duyuyor? Kimileri bunu 2 yıldır hayatımıza girmiş ve hayatımızın alt üst olmasına neden olan Covid-19 salgınına bağlayabilir. Covid-19 salgını ile bu durumun pik yaptığı inkar edilemez bir gerçek. Örneğin Japonya'da Ekim 2020'de intihar eden kadın sayısı önceki yılın aynı ayına göre %70 artarak 879 olarak kayıtlara geçti. Ancak salgından önce de dünyadaki bu rakamlar çok da iç açıcı değildi. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her yıl dünyada 800 bin kişi yaşamına son veriyor. Yani ortalama 40 saniyede bir kişi intihar ediyor. İşin ilginç tarafı gerçekleşen bu intihar vakalarında en yüksek oranlar refah seviyesi en yüksek ülkelere ait. İnsan insanın kurdudur diyerek insanı yalnızlaştıran modern çağ insanlara en büyük armağan olarak yalnızlığı vermiştir. Kalabalıklaştıkça yalnızlaşan insanların sorunlarıyla baş etmeyi başaramayınca bu sefer de kurulan bu bakanlıklar ile sorunları çözmeye çalışılıyor. Batı için iş işten geçmiş olabilir. Ancak bizler için önemli olan bu durumlara düşmeden önce tasayı ve kıvancı içtenlikle paylaşabileceğimiz dostlarımızı çoğaltmaktır. Kardeş, akraba ve arkadaşlardır bu zamanda tasayı hafifletecek, kıvancı büyütecek olan. Yalnızlıktan kurtulmak için şu 4 şeyi yapalım. Arkadaşlarınız, aileniz veya iş arkadaşlarınızla yakın ilişkiler geliştirin. Bu ilişkileri düzenli olarak kontrol ederek, insanların yaşamlarındaki önemli olayları anlayarak, onları dinleyerek, size ihtiyaç duyduklarında onlara ilgi göstererek ve hayatın iniş çıkışlarında onlara destek olarak geliştirin ve derinleştirin. Sosyalleşmenin doğal bir gereklilik olduğu etkinliklere iştirak edin. Biraz araştırma yapın ve ardından bunları yoğun programınıza nasıl sığdıracağınıza ilişkin belirli bir plan yapın. Toplantılar organize etmede aktif davranın. Komşularınızın, iş arkadaşlarınızın, eski okul arkadaşlarınız için buluşmalar düzenleyin. Bir kitap okuma kulübü veya kahvaltılı toplantılar için telefonlarınızı aktif hale getirin. Bir hafta sonu gezisi, yürüyüş grupları veya piknik düzenleyin. Sosyal bir organizatör olmak cesaret ve çaba gerektirir. Ancak ödülleri de buna değer. Yalnız hissetmek, ilişkilerinizin veya topluluk bağlarınızın toplumsal veya duygusal ihtiyaçlarınızı karşılamadığının bir işaretidir. Yalnız olduğunuzda kendinizi kurban gibi hissetmek kolaydır. Güçsüz ve eliniz kolunuz bağlıymış gibi hissettirir. Yalnızlığı kişisel yetersizliğin bir işareti olarak değil, sosyalleşme çabalarınızdaki eksikliklerin bir sonucu olarak görün. Bazı insanlar çok sayıda aile bireyine sahip olacak kadar şanslıdır. Fakat diğerleri kendi ilişkilerini kendileri inşa etmek zorundadır. Çoğumuz için yalnızlık zaman emek ve duygusal enerjinin yardımıyla üstesinden gelebileceğimiz bir mücadeledir. Adım atmamız ve eski ilişkileri tazeleyip yeni ilişkiler için etkinliklere iştirak etmek sizi kendinize getirecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın.